Merhaba arkadaşlar. Merhaba Deseva. Nereye gidiyoruz kızım? Abinin gösterisine gidiyoruz değil mi? Toprak'ın 29 Ekim gösterisi var.
Evet, oğlumuzu
Hazırlandık oraya gidiyoruz oğlumuzu izlemeye.
gösteri izlemeye gidiyoruz.
Evet. Bunda vlog yapalım dedik değil mi anneciğim? <laughs> Şimdi yoldayız gidiyoruz az kaldı. El salla Toprak. Toprak sırada şimdi. Gösterici sıra bekliyorlar. Süheyba sen ne yaptın? Bakayım kızım. Hala uykusunu alamadı ya bu. Değil mi Kadir?
Her zaman gibi amele kadar taşıyor.
Evet.
Toprak. Ben mi doğurdum yavrum?
Seva.
Annen, annen doğurdu, annen.
Seva. Kızım.
Bir de annem var ya babacığım.
Hani sütünü içtin mi? Durmuyor ya bu. Durmuyor ya. Kucakta durmak istiyor ya. Ne yapıyorsun ya?
Mustafa Kemal Paşam adlı müzik koro gösterisi için sahneye
Ay. Toprak geldi. Şöyle ortadan çekmem lazım çocuğumu. Tipini yediğimin çocuğu. Bitti gösterimiz. Toprakçığım gösterisi bitti toprağın. Çok güzel bir gösteriydi anneciğim.
Evet, büyük, büyük buluşma, Sueva ile buluşmaları.
Gerçekten tebrik ediyorum. Çok beğendim değil mi Kadir? Sen beğendin mi gösterisini?
Evet, harikaydı.
Ben de çok beğendim.
Ve çok yakışıklı benim oğlum.
Evet. Hadi bayrağını getir annem.
Aynı babasına benzemiş maşallah.
Bayrağını aldı gel aşkım hadi arkadaşınla.
Evet, onlar abi aşk, kardeş aşk yaşıyor şu an.